Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda hatırladığınız kadar buraya kadar gelmiştim Super Bear oyununda. Şimdi size buradan devamını yapacağım. Öğrendim nasıl yapılacağını. Şimdi böyle buna vuracakmışız. Bu arada ben burayı oynarken geçtim buraları. Şimdi göreceksiniz. Buralardan bayağı ilerleyeceğim. Arkadaşlar canım. Buralar biraz zor oluyor böyle. Şu ağacı atlayacağım. Arkadaşlar. Şimdi sonra bunun üstüne böyle. Arkadaşlar atlayamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi. Evet arkadaşlar. Son bir canı kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi çok az kaldı. Bir kere daha vurursak ölüyor. Şimdi geliyor arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Ve buradan öldürüyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi orası açıldı. Şimdi buradan kovana gireceğiz. Şöyle arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan devam edeceğim. Şuradaki canı Evet arkadaşlar, şimdi nereden gideceğiz? Buradan arkadaşlar. Burası bayağı zor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir canım. Evet arkadaşlar, uçuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çok az kaldı arkadaşlar onu bitirmemize. Şansımıza burada iki tane cam varmış. Şöyle alalım. Bakın arkadaşlar, şimdi aldım, inemedim. Neyse olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi burasını geçersek oyunu bitiriyoruz. Yani kovana bitiriyoruz diyeyim. Ben de seni bekliyordum. Beren, tekrar karşılaşmak için ne güzel bir yer. O ayılar sırf çabalarını yok için serbest bıraktın. Krallığı ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz gücü geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarım barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlarla eşit olarak yaşamak istiyor. Bu çok acınası. Ne hırsızlık. Sen bile öz kardeşim bana ihanet ettin.
Geçelim. Arkadaşlar, şurada gördüğümüz gibi bu arının erkek kardeşi. Yani benim. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi geldik zor yere. Evet, hepimize şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arı oralarını kırıyor. Şöyle. Arkadaşlar, ölüyorum. Maalesef öldüm. Evet arkadaşlar, neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.